Merhaba arkadaşlar. Yüzük aparatımız bu şekilde. Süzgeçli aparat kullanıyorum. Ve buraya monte edeceğim 4 adet çiçeğim var. İğneme ipliğimi 2 kat olarak geçirdim ve düğümledim. Çiçeklerimi şu şekilde, daha yakın çekim istiyorsunuz. Şu şekilde yeşilinden ve çiçekli kısmından da tutturarak şu şekilde dikiyorum birbirine. Yakın göstermeye çalışıyorum ama İnşallah görülüyordur ve inşallah anlaşılıyordur. Şimdi burada 3 adet çiçeğim var ya. Bunu böyle ortalamıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ortalamıyorum. Sadece şöyle 3'te birlik kısmından geçiyorum. Tabii ki renklerine dikkat ediyorum bu aşamada. İki renk yan yana gelmemesi gerekiyor. Şöyle düzelterek şu şekilde dördünü 3'te birlik kısımlarından geçerek dördünü bir araya getirdim. Sıkıştırıyorum ve bu tarafta boşlukta kalan uçtaki çiçeğime de şu şekilde tutturuyorum. Yani bu dördünü bir araya dikerek yuvarlamış oluyoruz. Şu şekilde dördü bir araya geliyor.
Fakat bu aşamada gerçekten çok kayıyor çiçekler. Tek seferde oturtamadığım çok oluyor. Şu anda belki de güzel oturtamayabilirim. Fakat sizin bir fikriniz olması açısından çok sorduğunuz için bu montaj aşamasını bana fikriniz olacak kadar göstereceğim arkadaşlar. Bunu özene bezene uğraşarak daha itinalı yapmak lazım. Bu şekilde kamera karşısında gerçekten zor olur. Şimdi böyle dördünü bir araya getirdiğim zaman şu şekilde aparatıma koyuyorum. Ve aynı küpede olduğu gibi bu ilk sıradaki delikleri saymıyorum. Bir alt sıradaki deliklere yapacağım montajımı. Bir süzgeçliden dikerek, bir çiçeğimizden dikerek bunu böyle çevre dolanacağım. Bu aşamada bize sıkıntı çıkaran şuradaki aparatın şeyi engeli oluyor arkadaşlar. Çünkü birinci sırayı kullanmıyorum. Bunun sebebi de birinci sırayı kullandığım zaman çiçeklerimin arasında boşluk kalıyor ve şu şekilde yayılıyorlar. Fakat benim amacım bunları buket şeklinde şu şekilde oturtmak olduğu için ve yayılmamasını istediğim için bu ilk sıradaki delikleri kullanmıyorum arkadaşlar. Şurayı kullanıyorum. Fakat burada da bu aparat olduğu için bize sıkıntı çıkarabiliyor. <clears throat> Üretim esnasında getirip bunu buradaki deliğin üzerine kaynatmış olabiliyorlar. Lehimleme esnasında bunu getirip buraya kaynatmış olabiliyorlar. İğneyi geçirecek delik bulunamıyor o zaman. O nedenle aparat alırken ona dikkat edin. İkinci sıradaki şu delikler kapatılmamış olanlarını tercih edin.
Olur, çocuklar olur, ağrılar olur, dert olur, sinirlerimizi takviye olur. Uykunuzu